Müslüman, milliyetçi, modern. üç M üçgeni içerisinde toplanırsak ayrımız gayrımız kalmaz. Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türkü, Türkmeni, hatta Müslüman olan olmayanı hiç fark etmez. İnsan olsun yeter. Dürüst olsun, adaletli olsun, merhametli olsun, insan olsun. Benim karşı komşum Aleviymiş, Sünniymiş, Selefiymiş ya da inanıyormuş, inanmıyormuş. Beni ne ilgilendirir ya? Ben onun dürüstlüğüne bakarım. Ben onun güvenilir olup olmadığına bakarım. İnsan olup olmadığına bakarım. Girdim bir dükkana, bir mal alacağım. Bu adam Aleviymiş, Sünniymiş, Selefiymiş, Eş'ariymiş. Beni ilgilendiriyor mu? Ben alacağım malın kalitesine bakarım. Bir bardak alacaksam bu bardağı en iyi kim yapıyorsa oradan alırım. En kalitelisini ve en uygun fiyata verenine bakarım. Girince hemşerim hangi mezheptensin diye sormuyorum ki. Dolayısıyla aklımızı başımıza toplayıp üç M çizgisi içine gelmemiz lazım. Peki bu üç M çizgisi nedir? Bu üç M çizgisi Selçuklu'nun çizgisidir. Bu üç M çizgisi Anadolu Selçuklu'nun çizgisidir. Bu üç M çizgisi Osmanlı'nın kurulduğu tarihten bin beş yüze kadar olan ki çizgisidir. Ama bin beş yüzden sonra Osmanlı bu çizgisini maalesef değiştirdi. Onun için akla döneceğiz, bilime döneceğiz, pozitif bilime. Ama bu arada dinimizi, inancımızı, ahlakımızı unutmayacağız. Tarihimizi unutmayacağız, ecdadımızı unutmayacağız. Efendim Sultan Abdülhamid'i mi seviyorsun, Atatürk'ü mü? Sultan Abdülhamid'i de seviyorum, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de seviyorum. Tercih yapmak zorunda mıyım ya? O da benim ecdadım, o da benim ecdadım. O da benim tarihim, o da benim tarihim. Tercih yapmak zorunda mıyım? Mustafa Kemal'i de konuşalım, Sultan Abdülhamid'i de konuşalım, Vahdettin'i de. Ama siyaset zemininde değil. Bilim adamlarımız otursunlar, ne yapmış ortaya koysunlar. Aksi takdirde bloklaşıyoruz arkadaşlar. Birbirimize düşman oluyoruz. Düşman oluyoruz ve birbirimize uğraşırken tarihi ıskalıyoruz. Tarihi. Şu anda dünya yeniden kuruluyor. Üç kutup etrafında dünya kuruluyor. Ve bizim önümüze bir top attılar. Biz mahallede top oynayan çocuklar gibi toptan kafayı kaldırıp dışarı bakamıyoruz. Ve dövüşüp kavga edip top oynuyoruz. Onun için akıllı olmamız lazım ve aslımıza dönmemiz lazım.